Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Meşrebi seniyye-i mürşidi azami bu veçiledir ki, kastedilen bu fakirin Hazreti Pir dediğim İmam Efendi Hazretlerini yetiştirip icazet veren Hazreti Samini, Mahmud Samini Kaddesallahu Sırrahul Aziz Efendimiz'i kastediyor. Bugün onun meşrebi, bugün çünkü onun meşrebi şöyleymiş, mübarek emredermiş ki mazide kalma, geçmiş geçmiştir. Müstakbele dalma, gelecekte şöyle yaparım, böyle yaparım, geç orayı. Hal ile dahi olma. Geriye bir hal kaldı, onunla da olma. Peki kurban olayım ne yapalım? Sahibi hal ile ol. Halin sahibiyle ol. O da elden kaçar gider. Halin sahibiyle ol. Bugün alemi ezel ve bezmi elestin aynıdır. Ne demek alemi ezel, bezmi elest? Kur'an Hakim'de Cenab-ı Hak bir destan gibi uzun uzadıya bize anlatıyor. Ezel bezminde ruhları yarattı. İlk yaratılan nur, Nur-u Muhammedi'dir. Ervah-ı Enbiya onun etrafında kaç bin sene tavaf ettiler. Sonra dediler ki Ya Rabbi, bu ne kadar güzel bir şey, bu nedir yani? Bunu bize bildir. Cenab-ı Hak emretti ki o Habibim Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın nurudur. Ona iman edin, sizi peygamber yapayım. 124 bin, ala rivayetin 224 bin evliya, enbiya koro halinde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dediler. Cenab-ı Hak onlara peygamberlik verdi. Peygamberlik vehbidir.
Allah'ın ikramıdır. Çalışmakla kimse peygamber olamaz. Ama evliyalık kisbidir. Sonra her peygamberin nurlarından kendi ümmetlerinin nurlarını yarattı. Bizim peygamberimize gelince aman özel not edin. Efendimiz ene minallah vel müminune min nuri dedi. Ben Allah'ın nurundan, müminler de benim nurumdan yaratıldılar dedi. İnsanlar demedi, yanlış anlamasın kimse. Müminler o kadar şereflidirler. O kadar şereflidirler ki Kur'an'da da zaten kendisi emrediyor. Velillahil izzeti ve li rasuli ve lil müminin. İzzet ve şeref Allah'ındır, Resulullah'ındır ve müminlerindir. Cenab-ı Hak şerefini bir sineğin kanadını değmeyecek bu dünya içinde ceryan eden süfli pisliklere harcamaktan muhafaza eylesin. Şimdi o alemde ben sizin Rabbiniz mıyım değil miyim diye bütün ruhlara sordu. Bütün ruhlar bela Rabbimizsin dediler. İşte bugün aynen elestü bi rabbüküm gibidir. Neden? Kendisi şöyle emrediyor bakın. Zira hitabı Hazreti Daimi, Hazreti Hak üzerinden ise zaman ve mekan mürur etmez. Allah'ın kitabı daimidir. Zaman geçmekle hitap değişmez. Onun emrinin üzerinden zaman da geçmez, mekan da geçmez. Ezelde elestü bi rabbiküm demiş, hala can kulağını meleği alaya açanların can kulağına Cenab-ı Hak her nefes elestü bi rabbiküm, elestü bi rabbiküm diyor. Bu kavle nispetle, bu kula nispetle. Şu halde bugün saadet ve şekavet veya esat veya eşka olacak. Yani saidlerin, mutluların mutlusu veya eşkiyanın eşkiyası olacak bir gündür. İsteyen en zalim eşkıya olur, İsteyen de enbiya zümresine girer. Enbiya olamaz, olunmaz. Ama enbiyaya tam tabi oldu mu, enbiya onu kimseye bırakmaz.
Kişi ihtiyar ve meyil ve iradesiyle, kendi iradesiyle hangi tarafa meyil ettiyse o şey onun hakkında hükmolunur. Sen ne istersen onu verir Cenab-ı Hak. Seni muhayyer bırakmıştır. Bu mesele, mesele-i ezel. Bu ezel meselesi ve kader meselesi. Çok kimselerin, hatta sınıf-ı ulemanın bile hicab-ı rahı olmuştur. Alimler sınıfının bile yolunu vurmuş, ehl-i sünnet vel cemaatın dışında 72 mezhep var. Belki teferruatı 72 bin yapar. Hepsi bu noktadan ayakları kaymıştır. Fırak-ı dalle dediğimiz ehl-i sünnetin dışındaki mezheplerin başındaki adamların derya gibi ilmi var. İlimle iş bitmiyor. İlim insana bilgi veriyor ama cehaletten kurtarmıyor. Hem kendileri hem peşlerine takılanlar, Allah esirgesin, dalalet bataklığına boğuldular gittiler. Bizim sözümüz değil. Hepinizin, her Müslümanın duyduğu bir hadis-i şeriftir. Setefteruku ümmeti selâsün ve seb'ûne fırkatan kulluhum finnâr illa vahidetün. Ümmetim yakın zamanda 73 fırkaya ayrılacaktır. 72'si cehennemde. Ancak bir tanesi cennettedir. Kıyle menhum ya Resulallah. Efendimiz'e sahabe-i güzin efendilerimiz dikkatle sordular. Cevap buyurdu. Falandır filandır demedi. Oğlumdur kızımdır demedi de dedi. Mâ kâne ene ve ashabi aleyhi. Benim ve ashabımın olduğu şey üzere olanlar. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olsanız yolunuz hidayettir. Ümmetimin en terbiyesizleri ashabıma dil uzatanlardır. Ömer'i Ali'den, Ali'yi Ömer'den, Ebu Bekir'i Ali'den, Ali'yi Ebu Bekir'den, Osman'ı Ömer'den ve Ali'den ayırt edenler, ashabımın en küçüğüne dil uzatmayın diye tembih etti. Ashabın en küçüğü kimdir? Hazreti Vahşi'dir. Yok efendim falandır filandır. Biz demiyoruz. Bu söz bize ait değil.
Binlerce müçtehidin ellerindeki delillerden çıkardıkları sonuç, ashab-ı kiramın en büyüğü Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh, en küçüğü Hazreti Vahşi radıyallahu anh'tır. Ona bile dil uzatmayı Fahri Kainat Efendimiz şiddetle men etmiştir. Ezelde o zamankin bezm-i cemde bölüşüldü kâle-i kam, bize hisse-i muhabbet dili pare pare düştü. Ezelde herkesin nasibi bu alem için verilmiş. Fakat Şeyh Galip böyle diyor. Bize de evvelde ezel meclisinde herkesin hissesi dağıtılırken bana da parça parça bir gönül düştü. Nereden parça parçadır? Aşk-ı ilahiden, aşk-ı Muhammedi'den, aşk-ı Kur'an'dan paramparça bir gönül. Gazali merhumun ifade ettiği gibi, yazık senden başkası için uykusuz kalan gözlere, yazık senden başkası için dökülen gözyaşlarına. Her şey Allah için olmalı. Bugün Allah'ı kazanmanın tam zamanıdır. Özellikle bizim devrimiz. 21. asrın yarısını bitirmek üzereyiz. Biz ümmetin sonuyuz. Bizden sonra kaç göbek daha gelir bilemiyoruz. Ama ümmetin sonunu da Peygamberimiz çok met etmiş. O methiyeden aklımda kalanı söyleyeyim. Baki mezarlığına teşrif buyurmuşlardı. Va şevkah li ihvani dedi. Ah dedi, ah kardeşlerimi çok özledim, çok göresim geldi. Sahabe-i güzin efendilerimiz, ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Buyurdu ki hayır, siz benim ashabımsınız. Ashabla ilgili söyleyeceğimi söyledim. Ashabın yeri ayrı. Ama kardeşlerim beni görmeden bana iman edenlerdir. Özellikle onların Beni görmeden iman edenlerin birinin ameli sizin elinizin ameline bedel. Ashab-ı Güzin efendilerimize söylüyor bunu. Sıradan birisine söylemiyor. Sahabe-i Güzin Hazretleri biraz daha tahkik için ya Resulallah belki bizim birimizin ameli onların 50'sine bedel. Hayır buyurdu. Siz şu anda benden dini bütün müşkilatınızı hallediyorsunuz. Dini her meselenizi hallediyorsunuz. Ama onların devrinde Akif'in ifadesiyle sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Bugün küfür tek millet halinde Yahudi Hristiyan'ı, Hristiyan Yahudi'yi sevmez. Ama Müslüman düşmanlığında bir can oluyorlar. Bir can oluyorlar. İçimizdekiler de böyle, dışımızdakiler de böyle. Onun için aman dikkat. İmanı kurtarıp, insanlığımızı kurtararak huzur Rabbul Alemine çıkmaktan daha önemli hiçbir işimiz yoktur. İslam fıkhı bize şu metodu öğretir. Takdimü lehem alel mühim. İslam fıkhına göre en mühim işlerden başlayacağız. En mühim iş neyse onu yapmaya gayret edeceğiz. Şimdi bu bapta muhakkikin hazaratı buyurmuşlar ki, tevfik rafik olmayınca faide vermez, bir şem'a ki hak yandıra, bir veçile sönmez. Her kim burada akla uyarsa zarar eyler. Hemen buna itirazların vaki olacağını biliyoruz. Ama unutmayalım ki akıl hakkın mizanı değildir. Akıl Cenab-ı Hakk'ın insana bahşettiği en kıymetli cevherdir. Adem Aleyhisselam babamız yaratıldığı zaman Cebrail Aleyhisselam önüne üç şey koydu. Akıl, haya ve iman. Babamız aklı tercih etti. İman ve haya da akıldan ayrılmadı. Aklı olmayanın zaten dini yoktur. Sorgu sual de yoktur. Ama akıl her şey değildir. Akıldan kasıt nedir doğru anlaşılmalıdır. İslam alimleri aklı ikiye ayırırlar. Aklı maat, aklı maaş. Aklı maişet hayvanlarla müşterektir. Hayvanlara özel bir kurs verilmemiştir.
Ördeğin yumurtasından çıkan civciv doğru suya dalar ve yüzer. Diğer mahluklar aynen bunun gibidir. Herkes ne için yaratılmışsa onu icra eder. Ama insan ne melektir ne hayvandır. Farklı bir varlıktır. Cenab-ı Hak onu kudret eliyle, kendi suretleriyle donatarak halaktu biyedeyye, kudret elimle yarattım. Fetebârekallah ahsenul halikin. Yaratanların en güzel yaratanı Allahu Zülcelal ne güzel yarattı diye kendi eserini Tebârekallah diyerek alkışlayan Cenab-ı Hak ve nefehtu fihi min ruhi sırrınca ona kendi ruhumdan da kendi hayatımdan da bir hayat bahşettim, bir ruh bahşettim diyerek. Ve en büyük özellik Habibi, sevgilisi, ikinci cihan saadetinin tek şifresi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı insan suretinde yaratmıştır. Suretini muhafaza edenin nimeti mübarek olsun. Her kim burada akla uyarsa zarar eder. Akıl, kastedilen akıl Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aklıdır. Ashab-ı kiramın aklıdır. Müçtehidin-i izamın aklıdır. Nefis tuzaklarından kurtulmuş, İn tettegullâhe yec'al lekum furkâna alkışıyla alkışlanan, eğer müttaki olursanız Allah size furkanı verir. Hak ile batılı ayırırsınız. Doğru ile yanlışı, kafirle münafığı, emirle nehyi, cennetle cehennemi birbirinden ayırırsınız. Hangi şey sizi Cenab-ı Hakk'ın rızasına götürecek, hangi şey Cenab-ı Hakk'ın rızasından uzaklaştıracak bilirsiniz. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Allah Celle Celaluhu size fucurunuzu da takvanızı da ilham eder. Siz takvaya ittiba edersiniz. Böyle olmayanlar aklı şehvetinin gölgesinde kalmış. Aklı makamının gölgesinde kalmış. Aklı menfaatinin gölgesinde kalmış. Aklı şöhretinin gölgesinde kalmış. Aklı fikrinin gölgesinde kalmışların aklı ölçü ve terazi olamaz. Bu hususa dikkat olunması lazım.
Buyruluyor ki iki yerde huzuruna ziyade dikkat etmek icap eder. İki yerde. Birisi ziyade mesrur olduğumuz zamanda. Diğeri de ziyade mükedder, sıkıntılı, gamlı ve üzüntülü olduğumuz zamanda Rabbimizi unutmamaya, huzurumuza çok dikkat edeceğiz. Sadece bura mı? Hayır. Öbürlerinde buluşmak üzere yine buradan başlayarak kalın sağlıcakla. Ahir davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.